Herkese merhaba, Kunter in Bali kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aranın ardından tekrar beraberiz. Size Bali ile ilgili tekrar bilgiler vermeye devam edeceğim. Bugünkü video konumuz ise Bali içi ulaşım ve motorlar. Arkadaşlar, daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi Bali içi ulaşım sadece motorla olmasa da yüzde doksanı motor üzerinden gidiyor. Şimdi size buraya geldiğinizde hangi motorları neden tercih etmeniz gerektiğini ve motorlarla ilgili biraz fiyat bilgisi vermek istiyorum. Buraya gelmeden önce size vereceğim ilk tavsiye her zaman motor sürmeyi öğrenmeniz olacaktır. Eğer motor sürmeyi biliyorsanız Bali'de çok rahat yaşarsınız. Öncelikle size burada en çok kullanılan modellerden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar, en çok Scoopy, Vario, N MAX, X MAX ve bir de P C X kullanılıyor. Bu beş modelin dışında da bir sürü model kullanılıyor ama en yaygını bu saydığım beş model arkadaşlar. Bunların fiyatları da motorun kapasitesine, büyüklüğüne ve model yılına göre değişiyor. Ama yaklaşık altı yüz elli yedi yüz bin rupiye arası fiyatlar başlıyor. iki milyona kadar bu modeller çıkıyor arkadaşlar. Aylık size maliyetleri. Benzin olarak da haftalık iki kere depoyu fulleseniz küçük motorlarda, büyük motorlarda da haftalık bir kere fulleseniz yaklaşık o da elli ila seksen bin rupiye arası bir benzin gideriniz olur. Ee, yani yaklaşık ne kadar ediyor? yedi sekiz dolar gibi bir maliyeti oluyor size. Şimdi motor seçimiyle ilgili bilgi vermek istiyorum. Daha önce hiç motor kullanmadıysanız ve ilk defa Bali'de kullanacaksanız kadınlara önerdiğim model Scoopy, erkeklere ise önerdiğim model Vario olacak arkadaşlar. Başlangıç için bu iki motor gayet idealdir. Neden kadınlara Scoopy, erkeklere Vario? Scoopy biraz daha küçük bir motor, kadınlar için daha kullanışlı oluyor. Ama bir kadın olarak N MAX kullanabilir misiniz? Tabii ki de kullanabilirsiniz. Ama başlangıç olarak benim size tavsiyem Scoopy olacak. Erkeklere ise yine erkekler de N MAX, X MAX kullanabilir mi? Tabii ki de kullanabilir. Ama yine benim size başlangıç için tavsiyem Vario olacak arkadaşlar. Çünkü bu iki motorun kapasitesi daha küçük, motorların kendisi de daha küçük. O yüzden kullanımı daha kolay oluyor. Başlangıç için de bu iki model gayet idealdir arkadaşlar. Eğer İstanbul'da motor kullanıyorsanız ve siz tecrübeli bir motor sürücüyseniz o zaman direkt N MAX ya da X MAX'le de başlayabilirsiniz. Benim boyum bir yetmiş üç, biraz kısa boyluyum. O yüzden X MAX bana biraz büyük geliyor. Ama N MAX ben kullandım. Gayet kullanışlı, herkese de tavsiye ederim. N MAX'in muadili burada P C X diye geçiyor arkadaşlar. P C X de alabilirsiniz. Çok memnun olanı duymadım. N MAX'ten daha memnun kullanıcılar. Ama siz P C X'i de tercih edebilirsiniz.
Eğer çok tecrübeli bir şoförseniz ve e, boyunuz yani vücut kütleniz de izin veriyorsa o zaman direkt maddi gücünüz de el veriyorsa direkt X-Max'te alabilirsiniz arkadaşlar. X-Max'in fiyatları biraz daha diğer modellerden pahalıdır. Çünkü hem kapasitesi daha büyük, motor kapasitesi, hem bagajı büyük, hem de kendisi büyük motorun. O yüzden X-Max'ler diğer modellerden biraz daha pahalıdır. Ama kullanış olarak en konforlusu da, ben daha önce kullanmadım ama konuştuğum arkadaşlarım en konforlusu da X-Max olduğunu söylüyor. Şimdi size ehliyet konusunda bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, Bali'de motor kiralamak için bir ehliyete ihtiyacınız yok. Sadece pasaportunuzun resmiyle motorunuzu kiralayabilirsiniz. Motor sürerken yaşayacağınız sıkıntıları hemen şimdi size aktarıyorum. Arkadaşlar, polise kolay kolay yakalanmazsınız. Polis burada lokalleri hiçbir zaman, turistleri ise sadece birkaç durumda çeviriyor. Onları da şimdi aktarıyorum hemen. Birincisi, kask görmezse kesinlikle sizi çevirir arkadaşlar. Lütfen ve lütfen hem sağlığınız için hem hayat tehlikesi arz ettiği için motor kazaları, lütfen kasksız motor sürmeyin. Polise de yakalanırsanız size iyi bir ceza keserler arkadaşlar. Hepsi artık rüşvet almıyor. Rüşvet konusunda da sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani cezayı ödemek de sanırım motoru bağlama ve kask e, takmadığınız için artı ehliyetiniz olmadığı için, yani International Driving lisansınız olmadığı için yaklaşık üç milyon rupiye kadar cezalar çıkıyor, bilginiz olsun. İkincisi ise kırmızı ışıkta geçmemek arkadaşlar. Özellikle polisin olduğu yerde kırmızı ışıkta geçerseniz yine sizi çevirip bu saydığım cezaları ödetmek için ellerinden geleni yapıyorlar. Üçüncü bir durumda yine polisin olduğu yerde, bu saydıklarım polisin olduğu yerlerde olmazsa çok büyük problemler yaşamazsınız ama siz yine de dikkat edin. Polisin olduğu yerde ters yönden giderseniz yine polis sizi çevirip driving lisansını soracak, pasaportunuzu soracak, sizi biraz uğraştıracak, en sonunda o cezayı kesecek ya da rüşvet alacak. Yani bir para ödemeden sizi salmazlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Zaten Bali'de yaşamaya başladığınız zaman bir süre sonra polislerin durduğu yerleri ezberliyorsunuz. O yüzden çok daha dikkatli olacağınızı düşünerek ben bir problem yaşayacağınızı düşünmüyorum. Ama yine hatırlatıyorum, lütfen sağlığınız için kaskınızı takmayı unutmayın ve kırmızı ışıkta geçmeyin arkadaşlar. Her ne kadar tecrübeli şoför de olsanız Bali'nin motor dinamikleri çok farklı ve burada trafik tersten akıyor, onu da unutmamanızı rica ederim. Bali'deki motor kültürü dünyadaki diğer şehirlerde, diğer ülkelerdeki motor kültürlerinden çok farklı. Burada kaldırımdan yürümenize bile izin vermiyorlar. Ben de onlardan biriyim. Kaldırımdan gidiyoruz arkadaşlar motorlar olarak. Zaten başka türlü Bali'de trafik o kadar sıkışıyor ki bir yerden bir yere gitme şansınız yok.
O yüzden araba kiralama fikri çok aklınızda olmasın. Ya Türkiye'de motor öğrenmeye başlayın ya da buraya geldiğinizde ders alabilirsiniz motorla ilgili. Ya da direkt bir motor kiralayıp ufak tefek sürüşlerle öğrenebilirsiniz. Bu videomuzda bu kadar. Motorla ilgili size kısa bilgiler vermek istedim. Bu videoyu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Bilgilendirme videolarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Diğer videolarda görüşmek üzere.